Arkadaşlar merhaba. Köye geldim. Ama ortalık o kadar kötü olmuş ki bayağıdır gelemediydim. Çimler berbat, ot haline gelmiş. Güller. Zaten tozlara bakın. İnşallah Hamdiye ile şimdi düzel. Hamdiye ne yapıyorsun?
Abla çiçeğimi yaptım.
Ne yaptın?
Çiçeğimi saksıya ektim. Çiçeğim çok büyümüştü.
Saksıyı dökmüş.
Saksı istiyordum.
Toprak varken betona dökmüş. Kendine iş mi çıkardın Hamdiye? Onu topraklı yerine <laughs> dökseydin iki tane iş çıkmazdı. Bu dilek çiçeği inşallah şu olur. Arkadaşlar ne dikkatimi çekti biliyor musunuz? Bakın her yer, bu benim e, düğünden beri doğru dürüst bakamadığım evim. Gerçekten bugün çok işimiz var. Şöyle bir Hamdiyem Hamdiyem. Bakın güllerim ama <clears throat> biz yemek yapılacak diye düğünde buraları kesmiştik çiçekleri. Şimdi çıkacağım diye uğraşıyor. Ne dikkatimi çekti biliyor musunuz? Bayağıdır da gelmedik. Burada <laughs> domates falan temizlediydik. O kadar büyümüşler keratalar. Sanki yazın eksem büyümezler. Bakar mısınız domateslere? Biber bile var arada. Allah Allah. Ne kadar güzel büyümüşler. Arkadaşlar burada kızartma yapacağız bugün inşallah. Yapabilirsek. Hamdiye ile beraber. Yani buralara çiçeklerimi mahvetmişim. Buradaki dut yine büyümüş. Duvarımı çatlatmıştı. Fayanslarımı kaldırmıştı. Ama maşallah biz gelene kadar bayağı bir değişiklikler olmuş. Bakar mısınız? Berbat berbat. Güllerim bozulmuş. Bu ağaç devrilmiş. Şimdi kaldırdık, yamulmuş. Her şey her şey. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey sormak istiyorum. Bu limon büyüdü. Hiç vermiyor. Bu nedir? Diğerlerinde iyi kötü biberleri kökledik, kalan biberleri. Bugün, bugün çok hamaratız. Allah izin verirse bakın ağaçlarım büyüdüler. Bak bu küçüklerde var. Bu küçüklerde var ama kesinlikle öbürlerinde yok. Bugün gene bak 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 bak. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Arkadaşlar bu kadar iş nasıl bitecek? Bilmiyorum. Vallahi bana yardıma çıkın çıkın gelin olmayacak. Bakar mısınız? Berbat durumda bahçem. Ama istedikten sonra her şey yapılır. Bugün burada çalışmalar var. Eğer öğle yemeği yapabilsem Allah izin verir. Yine onu da çekeceğim. Şimdi Yakapınar'a şöyle bir küçük bir köy pazarı var. Oraya gideceğiz. Oradan da görüntü göndereceğim.